Kusura bakmayın, hasta olmuşum arkadaşlar. Burada Shaco benim. Niye bilmiyorum, söyleme gereği hissettim. Bak kopyam alacak. Kopyam mıydı o benim? Yok değilmiş. Şimdi alayım. Neden bilmiyorum, ben hep kırmızı takımda oluyorum ya. Biraz hızlandıralım arkadaşlar. <coughs> Geleni geçeni alıyoruz, çok fena. Yine öldük. Bayağı eğlenceli ya.
<laughs> Twitch hiç ölmedi arkadaşlar. Bakın skorunu göstereyim. Twitch 8'e 0. Birazdan 11'e 0 falan olacak o. Twitch buradan geliyor. Adam 9'a 0. Ne yaptı? Bakın Twitch 11'e 0. Adam ölmüyor dediler. Ben de gideyim de bir öldüreyim şunu o zaman dedim. Gittim. Hop. Taka. Öldü. İlk ölümü benden oldu arkadaşlar. Adamın. 11'e 1. Yine Twitch aldı beni bak. Hep Twitch gelip alıyor bizi. 13'e 1. <coughs> Adam öldüremiyoruz adamı. Kopyayı yolladım. Twitch kaçtı. Kopyama dalıp öldüler. <coughs> Sıra Twitch'i almaya çalışıyorum. Aldım. Twitch yine benden öldü. 15'e 2. Twitch'i bir ben öldürüyordum yani. İkisini de aldım. Ah, bu da beni aldı son anda. Twitch ne yapıyor ona bakalım.
Shaco oynamak zevkli arkadaşlar. Bakın öldüm ben. Kopyam peşliyor. Artık görünmez olunca yakalayamadım. Kartuş aldı yine Twitch. Ve 13'e 3 oldu sanırım. 18'e 3 olmuş. Adamda skor var ya. Yani buraya bir daha gelirler diye ben her yere döşüyorum bir şeyler. Ama kimse gelmiyor tabi. <coughs> Evet, nihayet Pyke atlayacak galiba bana. Atladı. Pyke öldü. Çok çabuk öldürüyorum ya. Herkesi öldürüyorum. Twitch yine aldı beni ya. Twitch istese oradaki herkesi alır da oynayamadı herhalde. Oynayamıyor herhalde. Bence. Çünkü adam 19'a 6 gidiyorsun. Yani herkesi alabilmem lazım bence. Çünkü Twitch uzaktan vuruyor bayağı. Uzaktan vuran bir şampiyon. Çok uzaktan vuruyor. LoL'deki menzili en büyük, en uzun şampiyonlardan Twitch. Görünmez de olabiliyor. Yani herkes alabilmesi lazım bence. Nasıl ölüyor anlamıyorum. Ya ölmüyor da oyunu kurtaramıyor. Şu an biz kazandık. 2 tane iyi açtık.
Evet, K'ya dalmaya çalışıyorum burada. K kaçıyor, benim kopyamdan kaçıyor. Kaçtı. Bir kopya denemesi yapıyorum. Nereye kadar gidebiliyor diye. Buradan sonra tekrar yanıma geliyor. Evet, kopyama dalacak galiba. Ha bu sırada işte bir dakika geri sarayım. Bu sırada kopyam buraya gidip böyle bunları keserken ben de burada kopyamı yönetiyorum. Twitch burada beni alıyormuş, haberim yok. Twitch ya ne kadar şey bir hero. Bence Twitch kötü oynadı. Bence bu eli çevirirdi bu kadar skorla. Bu eli çevirmesi lazımdı bence. Evet, burada Pyke'ın peşinden gidiyorum. <laughs> Tek. AP olmama rağmen tek. <laughs> Acayip güzel ya Shaco. Burada adam beni biraz zorluyor. Ama alıyorum. Evet, aldım. Mundo'nun da yardımıyla aldım. Velvet çok tehlikeli bir hero ya. Bak Twitch yine beni aldı ya. Neyse Brand halletti onu. Neyse güzel bir oyundu. Nice. Minyonlar bitiriyor. Minyonlar.